Düşman ben sayfası gibi her sabahım körü aklımı.
Perişanlığıma bakın. Gerçekten. Yeni gözümü açtım. Gerçekten çok hastaydım. Yani şu tipimden de belli oluyordur zaten. Yılbaşı geliyor. Ağacı kuramamıştık Karamen odasından dolayı. Benim de aklıma çatı katı geldi. Çatı katının aydınlatması da çok güzel. Birazdan göstereceğim. Dedim ki burada yine bir yeni yıl fotoğraf çekimi yaparız. Yani bunları sırf Karan'ın güzel fotoğrafları olsun diye yapıyorum ama şaka bir tarafa, ben gerçekten de yeni yıl ağacını, yeni yıl konseptini, böyle ışıl ışıl her şeyi çok seviyorum. Oh, enerjim varken de ağacı kurdum. Şimdi Karan'ın yemeğini hazırlayacağım birazdan. Aşağı ineceğiz ama inmeden önce size şurayı bir göstereyim. En alta böyle boş hediye kutularını koydum ve ağacı şu şekilde süsledim. Tek sığabilecek olan yer burasıydı. Diğer taraflar bayağı dolu ve karma karışık. Şu arkaya şöyle şeyi koydum. Ayıyı. Ayının bir tanesini. Ama sanırım şu kısım fotoğrafta kötü çıkacak gibi. Oraya bir çözüm bulmam lazım. Yani şu konseptte bir fotoğraf yapacağız. Şöyle bir aile fotoğrafı düşünüyorum. Yani inşallah güzel olur. Bu çabama değer. <laughs>
Niye alıyorsun öyle? İnce mi gitti gelmedi anlayamadım artık.
Nasıl? Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba. Daha sabahın ışıkları doğmadı bile. <laughs> Daha Almanya karanlık. Almanya'nın kışı zaten hep karanlık. Yani asla güneşi göremiyoruz. Uyandık biz, kendimize gelmeye çalışıyoruz. Özellikle ben kendime gelmeye çalışıyorum. Karan zaten çoktan kendine geldi. Oyunlara başladı. Ama benim duyduğunuz üzere sesim hala çatallı, gözlerim hala şiş, yüzüm hala şiş. O yüzden ben kendime gelmeye çalışıyorum. Kahve de yapmadım kendime çünkü aralıklı oruç yaptığım için daha vaktim dolmadı. Kahveyi de sade içmek istemiyorum. Ben filtre kahveyi sade bir şekilde çok seviyorum ama kapsül kahveyi sade içmeyi pek sevmiyorum. O yüzden kahve keyfimi de sade kapsül kahveyle ziyan etmek istemedim açıkçası. <laughs> O yüzden şöyle bir saat falan daha beklemem lazım, bekleyebilirsem. Birazdan onun böyle mamasını verdikten sonra öğle yemeğini yapmaya başlayacağım. Bugün Kemal evde değil, ofiste çalışıyor. O yüzden Kemal'in ofiste çalıştığı günler kendime Kemal'in sevmediği yemekleri yapıyorum. Mesela atıyorum kabak yemeği yapıyorum. Kemal sevmiyor. Patlıcan yemeği yapıyorum. Onu da sevmiyor. Biber dolması yapıyorum ki bugün biber dolması yapacağız. Onu da sevmiyor. <laughs> Ama ben biber dolmasına bayılırım. Yani bir tencereyi tek başıma yiyebilirim. O yüzden kendime bir biber dolması yapacağım. En kolayından şöyle zeytinyağlı. Onu beraber hazırlarız. Akşam da Weihnachtsmarkt'a gideceğiz. Weihnachtsmarkt Türkçe'de daha çok Christmas olarak bilinen, böyle Noel zamanı olarak bilinen, yani bu dönem böyle panayır yeri gibi yerler kuruluyor. Böyle küçük küçük ahşap evler. Orada işte bir şeyler satılıyor. İşte sıcak çikolatalar, işte böyle Almanya'ya özgü şeyler daha çok, işte sıcak şarap falan. Bugün arkadaşlarımızla oraya gideceğiz. Daha hiç gitmedik. O konuda da nasıl yapacağız bilmiyorum. Karan'ın tam yemek saatine denk geliyor. Ama bulacağız bir çözüm. Yani bugünlük birkaç planımız var. Onları beraber gerçekleştireceğiz. Geçen hafta çok kötü olduğum için video çekemedim. O yüzden dedim ki kendimi toparlamışken hemen bir video açayım size. Böyle birlikte günlerimizi geçirelim. Umarım şimdiden severek izleyeceğiniz bir video olur. Eğer videolarımı severseniz, beğenirseniz lütfen bana destek olmayı, yani kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve hatta şuradan bir yerden Instagram'dan beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi bir sonraki sahne büyük ihtimal dolma yapacağımız sahne olacak. O sahnede görüşürüz.
Evet, kahvemi içtim ve tenceremi koydum. Biber dolmasını yapmaya başlayacağım. Biberlerimi böyle kesip hazırlamıştım. İlk önce bunları şöyle bir yerleştiriyorum. Ne kadar sığacak diye. Bir tane daha biberim olsa çok iyi olurmuş ama yok. Bunu böyle tencereye dizdikten sonra şöyle bir içimi alıyorum buraya. İçimi yaparken çektim zaten. Ama kısaca tekrar anlatayım içine ne koyduğumu. Biber salçası koydum. Domates sosu koydum birazcık hazır olanlardan. Soğan koydum. Sarımsak tozu, tuz, karabiber ve bol zeytinyağı koydum. Ben bol zeytinyağı seviyorum. Ayrıca işte içine nane koyan oluyor, başka böyle şeyler koyan oluyor. Ben o şekilde sevmiyorum. Ben böyle biraz daha <laughs> basic malzemelerle ve içi kıpkırmızı olacak şekilde seviyorum. Bunu böyle hazırladıktan sonra böyle tatlı kaşığıyla direkt biberlerin içine şöyle koyuyorum. Sığdığı kadar ama tabii ki ağzına kadar doldurmuyorum. Şöyle biraz bastırıyorum. Şöyle. Hepsini bu şekilde şimdi dolduracağım. Ben şöyle biberlerin kapaklarını kestim. Atmadım böyle direkt üzerlerine kapatmak için ama olur da atarsanız olmazsa falan ben bazen sadece çeri domates koyuyorum üstüne. Bu şekilde de güzel oluyor. Bu arada tencereyi değiştirdim. Şunu aldım. Bunda daha iyi oldu ama şöyle iki tane arttı. Onları da bir ikinci posta olarak pişireceğim. Karan'ın haşlama tenceresini hazırladım. Dünden kalan burada makarnamız var. Karan uyuyor. Sterilizatörü temizledim. Mutfak işini şu şekilde bitirmiş oldum. Karan'ın havucunu haşladım. Şöyle şuraya alıyorum. Bunu nasıl hazırladığımı da göstereyim size. Ben kesinlikle püre yapmıyorum. Önerilen de bu zaten. Böyle 12 dakikada havuç haşlanıyor zaten. Böyle dakika tuttum. Kaç dakikada oluyor diye. Ocağa koyuyorum. Daha sonra oradan saatten ayarlıyorum dakika. 12 dakika, 12 dakika sonra benim işim olsa bile ocak kendi kendine kapanıyor. Şöyle çatalla bir güzel eziyorum. Demir çatal da kullanmıyorum. Ekstra Karan'ın kendi çatalından kullanıyorum. Böyle bir tık ezdikten sonra yine şöyle bir araya getiriyorum hepsini.
Şöyle zeytinyağı dökeceğim. Yine böyle zeytinyağıyla da şöyle iyice karıştırıyorum. Şöyle bunu hazırladım. Böyle Karan'ın yemeği şimdi hazır. Şimdi kendi yemeğimize bakacağım. Büyük ihtimal sadece ben yiyeceğim için böyle çatalla tadına bakıyorum. Suyu bitti. Pişmiş. Bu arada ben böyle biberleri tamamen hamur gibi olmuş sevmiyorum. Bir tık böyle bir dişe gelmesi lazım. İçi tam pişmiş olacak ama biberler bir tık çiğ olacak. Karan mızmızlanıyor. Ben hemen onun yanına gidiyorum. Hepsini bugün bitirebiliriz Karan. 5 kaşık var burada. Aç bakalım ağzını. İttirme aşkım. Havucu sevdin ama sen. Benim menümde bu şekilde yoğurt ve biber dolması. Şimdi çok acıktım. Hemen <laughs> yemek istiyorum. Daha çok sıcak ama. Aa, Karan içine ekşi koymayı unuttum. Şimdi Koblenz'e geldik. Weihnachtsmarkt'a gideceğiz. Hazırlanırken çekemedim çünkü Karan Bey fazla mızmızdı. Sonra çıkmadan önce bir kaka operasyonu yaptık Karan Bey için. Şimdi geldik, arkadaşlarımızı bekliyoruz. Birazdan zaten size Weihnachtsmarkt'ı göstereceğim. Evdeyiz. <laughs> Gördüğünüz üzere. Evet. Çok heveslenmiştim. Bir de bu arkadaşlarımızla ne zaman çıksak Karan hep ağlıyordu. Ben de artık hani dışarıya alıştığını düşünmüştüm ve şey dedim, hani ağlamaz, rahat rahat gezeriz. Bir de tam işte dediğim gibi ben Almanya'nın bu Noel dönemini çok seviyorum. Weihnachtsmarkt falan, her taraf ışıl ışıl. Ama Karan zaten bugün öğleden sonra full mızmızdı ama normal mızmızlık seviyesindeydi. Yani böyle ekstra bir şey değildi. Biz oraya gittik, arabaya park yeri bulmak aşırı derecede zordu. Park yeri bulduk, çıktık. Arkadaşlarımız geldi. Karan biraz böyle mızmızlanmaya başladı arabanın içinde. Ben Karan'ı hala şeye yatırıyordum. Böyle bir yani oturma şey değil. Onun <laughs> yani çok uzun yıllardır sanki Almanya'da doğmuşum. Türkçesi aklıma gelmiyor da. Çünkü bu bebek arabası almaya başlarken full Almanca şey yaptığım için hep Almancalar aklımda. Onun ne deniyor bilmiyorum, böyle yatma pozisyonunda bir şey. Sadece düz yatabiliyor onda. Onu ne zaman yatırsam çığlık çığlığa ağladı yani. Ve mont olduğu için üzerinde mont kaydı elimizden. Kendisi aşağı kayıyor.
Ağır. Bir Kemal tutuyor, bir ben tutuyorum ama ikimizin beli kopuyor. Hiçbir şey yiyemedik, içemedik doğru düzgün. Yiyince hızlı hızlı yedik. Ve hani artık şey, onlar zaten önemli değil, bir şey yemeyelim içmeyelim ama Karan o kadar çok ağladık ki. Yani böyle hava soğuk, gözünden yaşlar akıyor. Asla sakinleşmedi. Yani onun ağlamasına içim parçalanıyor zaten. O yüzden bugün akşam burnumuzdan geldi. <laughs> Gerçekten hiç zevk alamadık. Arabaya bindik. Eve gidelim artık dedim ben. Arabaya bindik. Arabaya biner binmez de böyle birazcık yola gittikten sonra uyudu beyefendi. Şu an uyuyor. Uyanmasını bekliyorum çünkü mama saati aslında. Mama saatini de biraz geciktirdim bugün bilerek, hani dışarıda vermeyelim eve gelince yer diye ama şimdi uyuyor. Bakalım ne zaman uyanacak. Büyük ihtimal ben uyandıracağım çünkü aç karnına böyle yatmasın. Çok erken uyanır ama keyifsizdi yani. İstediğim gibi size hiçbir şey de çekemedim. Umarım <laughs> başka bir Weihnachtsmarkt'ta daha keyifli bir şekilde çekim yaparım. O yüzden bu videoyu yarına da uzatacağım. Yani umarım güzel bir şeyler çıkar. Şimdi Karan'ı bir işte hallederim, altını değiştireceğim, mamasını vereceğim. Ondan sonra direkt ben de uyuyacağım. Şu an o kadar tatlı uyuyor ki. <laughs> Sanki az önce ağlayan çığlık atan o değilmiş gibi. Bir de bugün için o kadar heveslenmiştim ki bu arkadaşlarımız da işte dediğim gibi onların da bebekleri var. Çok keyifli zaman geçiriyoruz ama hep dışarı çıktığımızda Karan böyle ağlıyor. Böyle ağlamaz diye düşünmüştüm. Saçlarıma fönler çektim, makyaj yaptım falan. Ama maalesef doğru düzgün birbirimizin yüzüne bile bakamadık arkadaşlarımız. Yani doğru düzgün konuşamadık bile. O kadar çok ağladık Karan. Her neyse, şimdi bana iyi geceler. Yarın görüşürüz. Herkese yeni bir günden merhaba. Saat şu an 10'u 18 geçiyor. Karan'ı ilk uykusuna yatırdım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Burada saçlarım muhteşem değil mi? Kahvem köpürürken size dünü bir güncelleyeyim. Dün gece bayağı geç yattı Karan, yani ben altını değiştirirken uyandı. Sonrasında saat 10'a falan geliyordu. Biz hiç 10'da uyumaz yani Karan, bizim uyku saatimiz daha erken. Sonrasında saat 5'te kalktı. Yani bir kere uyku saati kaydığı zaman bütün gün boyunca, yani ertesi güne de yansıyor bu. Bütün sistemi alt üst oluyor. Karan'ın da alt üst oldu. Bu işe nasıl bir çözüm bulacağız bilmiyorum yani. Buna alışması lazım. Çünkü Bir çift olmak istemiyorum. Hani çocuğumuza bağımlıyız zaten, o ayrı ama hani şu an bizim Karan'ı bırakıp dışarı çıkabileceğimiz kimse yok. Evet, annemler geldiğinde bunu bir süreliğine geçici olarak yapabiliriz ama ben kalıcı bir çözüm istiyorum. Yani Karan'ın da ara sıra bu sisteme ayak uydurmasını istiyorum. Hani her zaman değil ama sürekli Karan'ın uyku saati diye kendimizi kısıtlamak istemiyorum. Yani öyle ebeveynlerden olmak istemiyorum. Hani öyle olanlar varsa da saygı duyuyorum bu arada. Ama ben o şekilde yapmak istemiyorum. Şimdi kendime gelemedim. Sürekli gecede uyuyup uyandığı için sabah da yine 2 defa 3 defa uyuyup uyandı. O yüzden kendime gelemedim. Hemen bir kahvemi yapayım. Sütüm köpürdü zaten. Kahvemin güzelliğine bakın, nasıl tatlı duruyor. Şurada arkada da bal kabağımız var. Bunu birazdan böyle hazırlayacağız. Bunu Karan için aldım. Bugün bal kabağına başlıyoruz. Geri kalanını da kesip buzluğa atacağım. Hatta mevsimiyken bir tık fazla alıp hepsini kesip buzluğa atmayı düşünüyorum. Yani kışın bayağı iyi olur bence. Şimdi Karan için bal kabağını hazırlayacağım. Şöyle ben organik bir bal kabağı almıştım zaten. Ben daha önce hiç bal kabağı <laughs> kesmedim bu arada. Açıkçası biraz da korkuyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum çünkü. Ben böyle çeşit çeşit bıçak aldım. Böyle çıkarıyorum. Şöyle bir kaşık yardımıyla iç çekirdeklerini alacağım. Şimdi kabakları bu şekilde kestim, doğradım, koydum. Bunun üzerine de koydum ki suları çeksin diye, çünkü yıkadım. O sırada Karan Bey'in kabağını böyle hallettim. Böyle kabağını haşladım. Zeytinyağıyla ezdim, suyunu koydum. Şimdi bunlar kururken Karan'ın yemeğini vereceğim. Bal kabakları da kurudu. Şimdi de onu bu poşete koyacağım. Beraber hızlı bir şekilde koyalım buraya.